Merhaba, Roma İmparatorluğu'nun Kolezyumu, Osmanlı'nın At Meydanı, Cumhuriyet'in Sultanahmet Meydanı'ndayız. Binlerce yıllık, belki de değil İstanbul'un, dünyanın en eski ve en güzel meydanlarından birindeyiz. Kaşif'in günlüğünde bugün son günlerde herkesin çok sık bir şekilde tartıştığı, aslında konuyu tam olarak da bilmediğimiz, belki de bilip de ifade edemediğimiz Ayasofya ile ilgili. Arkamda gördüğünüz yapı ömrünün çok önemli bir kısmını kilise, çok önemli bir kısmını cami ve bir kısmını da müze olarak geçirmiş. Arkamda gördüğünüz yapının önemini biraz da şöyle anlatabilirim belki. Burası Bizans'ta ve Doğu Roma'da kralların taç giyme törenlerinin gerçekleştirildiği, büyük ayinlerin yapıldığı, yapıldığı dönemin en büyük ibadethanelerinden biri. Hristiyan dünyası için gerçekten çok önemli. Aynı zamanda bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet bir cuma günü İstanbul'u fethettiğinde cuma namazını burada kıldı ve burayı camiye çevirerek bir daha asla kiliseye çevrilmemesini istedi. Ve son günlerde yeniden camiye dönüştürülmesi konusunda ortaya çıkan tartışmalar kafaları karıştırdı. Herkesin bu konu hakkında bir fikri, herkesin bu konu hakkında söylediği bir şeyler var. Ama biz bir o kadar önemli, önemli olduğu kadar da derin olduğunu düşündüğümüz bu meselenin iç yüzünü bir bilene sormaya karar verdik. Evet, bu hafta Ayasofya'nın açılıp açılmaması ile ilgili ortaya çıkan tartışmalarda attığı tweetlerle de gündeme gelen tarihçi yazar Ahmet Anapalı ile Sultanahmet'te değil, Eyüp Sultan Pierloti'de bir görüşme ayarladım. Yarın Pierloti'de görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Kaşif'in Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Türkiye'de en çok konuşulan meselelerden bir tanesi de Ayasofya'nın açılıp açılmaması ile ilgili bir mesele. Çok derin bir mesele. Hani bence bizim çok da idrak edemediğimiz, çok da anlayamadığımız, hani müze olsun, yok ya ne gerek var cami olsun falan gibi böyle e, rahat konuştuğumuz bir mesele ama aslında bu meselenin daha derin olduğunu düşünüyorduk ve bilmediğimiz meseleyi de ne yapıyorduk? Ayasofya'nın önünde de sizlere belirtmiştim. Bir bilene soruyoruz. Bugün de yanımızda yazar, tarihçi sevgili Ahmet Anapalı ile beraberiz ve e, bu meseleyi kendisine soracağız. İstanbul'un değil belki de İslam dünyasının en güzel camilerinden biri gene o meydanda hocam.
Evet.
Dolayısıyla hani gerçekten Ayasofya ihtiyaç var mı böyle bir şeye? Müze mi?
Evet.
Cami mi? Kilise mi? Nedir hocam? Niçin açılmalı? Bence soru bu.
Evet.
Buyurun.
Şimdi iki tane büyük soru yok. Ayasofya müze mi olsun, cami mi olsun diye iki soru yok. Bir tane soru var. Ne zaman açalım? iki Temmuz'dan sonra yirmi altı Ağustos'ta mı? otuz Ağustos'ta mı? Yoksa yirmi sekiz Ağustos Cuma günü mü? Biz bin dört yüz elli üçün yirmi dokuz Mayıs'ında elli üç gün süren bir savaşın ardından İstanbul'u savaşarak aldık. altı Nisan bin dört yüz elli üç günü başlayan İstanbul'un fethi öncesi Fatih Sultan Mehmet son Roma İmparatoru on birinci Konstantin Dragezes Paleologos'u çağırdı. Dedi ki savaşmayalım. Bu şehri bana teslim et. Hayır dedi Konstantin. Savaşarak alacaksın. Dünyanın tüm ülkelerinin savaş hukukunda Savaşarak alırsan senin hakkındır. Senin malındır. Savaşmadan teslim olursa senin malın değildir, senin vatandaşındır. Dünyanın tüm hukuklarında. Roma İmparatoru Theodosius savaş hakkımdır, kılıç hakkımdır demiş. Mısır'da ne varsa alayını çalmış İstanbul'a getirmiş. Napolyon Bonaparte Mısır işgalinde hepsini almış Paris'e getirmiş. Bugün Şanzelize'nin bittiği yerde bir Mısır obeliski var. Bir tane bile Paris'te bunun ne işi var bizde? Bunun aslında yeri Mısır'dır demiyor. Ama bizde diyorlar ki aslında bu bir müze, kilise. Niye biz bunu cami yapıyoruz? Bu kılıç hakkıdır. Ben burayı elli üç gün savaşarak aldım. elli üç gün savaştıktan sonra istediğim yeri istediğim gibi kullanma hakkını ben kazandım. Bana bu hakkı kim veriyor? Hukuk veriyor. Dünya savaş hukuku. Şimdi sen benle kavga ediyorsun. Diyorum ki sana teslim ol. Eğer teslim olursan bana vergi veren bir vatandaş olursun. Teslim olmaz. Benle savaşırsan ve savaş sonucunda ben seni yenersem benim kölem olursun, bütün mal varlığım benim olur. Bu bir hukuki kuraldır. İstanbul elli üç gün süren bir savaştan sonra bizim oldu. Bunun sonucunda Ayasofya'yı da Sultan Mehmet Han kılıç hakkım, İstanbul'a geçirdiğim elli üç günün hakkı olarak burayı alıyorum dedi. Bu dünyada var olan hukukun gereğidir. Diyorlar ki e, cami var bir sürü, o camileri doldurun ondan sonra oraya geçirin. Bu ne ahmakça bir ifadedir. Hiçbir Fransız Notre Dame Katedrali'ni doldurmadan başka bir kilise yapmayın demiyor. Hiçbir Yunanlı Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın doğduğu Kava'daki, Kavala'daki İshak Paşa Camii'ni kiliseye çevirirken karşısındaki Saint Pierre kilisesi dolmadı ki bu camiyi kilise yapıyorsunuz demedi. Hiçbir Fransız, hiçbir İngiliz, hiçbir Alman, hiçbir Yunanlı, hiçbir Romanyalı, Bulgar, hiçbir başka bir millete ait biri camiden kiliseye bir mal çevrilirken bizim bir sürü kilisemiz var kardeşim. Bırak burada cami kalsın demedi. Bu saflık yalnızca bizim topraklarımıza mahsus. Ya çok verimli topraklar bunlar. Bu adamlar çıkartıyor bu topraklar. Ben şunu söylüyorum. Burası bizim malımızdır. Bir egemenlik. Yunanistan diyor ki savaş sebebi sayarım. Bir dakika ya. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Bana diyorlar ki Ayasofya cami olursa Yunanistan'da oradaki camileri kiliseye çevirirler. Bu sözü söyleyen ahmaklar sanırım hayatları boyunca bir kere bile Balkan topraklarına, Yunanistan'a, Bulgaristan'a gitmemişler.
Kiliseye çevrilecek cami kalmadı. Hepsini çevirdiler. Düğün salonu, bar, disko, tuvalet, ahır, pavyon hepsi başka şeylerle kullanılıyor. Yıkmışlar, otopark yapmışlar. Yunanistan'da kiliseye çevrilmemiş cami var da biz mi bilmiyoruz? Atina'da yok, Selanik'te yok, Kavala'da bir tane var. Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da beş yüz kırk beş tane cami var. Bir tane kalmış, İshak Paşa Camisi. Son sözüm, Balkan toprakları ya da Avrupa'da camiden kiliseye çevrilmemiş bir eser mi kaldı ki beni onunla tehdit ediyorlar? Soru şu: Ayasofya müze mi olsun, cami mi olsun? Yanlış. Doğru soru. Ayasofya ne zaman cami olacak? O sorunun cevabı Ağustos ayının sonunda inşallah.
Arkadaşlar, tarihçi, yazar Ahmet Anapalı açıkladı. Bize de susmak ve Ayasofya'nın eşsiz manzarasıyla beraber sizleri yalnız bırakmak düşer. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.